Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emin, bugün sizlerle beraber Fortnite kasma sorununun çözümünü göstereceğim. Drop yeme, kasma ya da takılma sorununun çözümünü göstereceğim. Videonun sonuna kadar izleseniz güzel bir F P S artışı olacağından eminim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın diyorum ve hiç bekletmeden videoya geçmek istiyorum. Arkadaşlar şu anda benim ekranımı görüyorsunuz değil mi? Ee, bir saniye bir ayar yapacağım. Evet. Arkadaşlar şu arama kısmını çalıştır yazıyoruz. Evet, çalıştır yazıyoruz şu arama kısmını. Şöyle bir saniye. Evet, şu arama kısmını dediğim gibi çalıştır. Bu çalıştır kısmını arkadaşlar bakın en baş, basitinden en detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin. Buraya temp yazıyoruz arkadaşlar. Önümüze şu şekilde bir dosya gelecek. Şunların içindekileri hepsini siliyoruz arkadaşlar. Atla diyelim. Bunları hepsini bir silsin. Tümünü geçelim. Tamam, silinmeyenlere karışmıyoruz. Atla diye geçiyoruz arkadaşlar. Şurada tekrar çalıştıracağız. Bu sefer buraya arkadaşlar buradaki işlem olsun. Burada bu sefer buraya e, şöyle size göstereyim. E, yüzde temp yüzde yazacağız. Şöyle yüzde şöyle temp yüzde yapıp enter diyoruz ve buradakini içindekileri de siliyoruz. Ben daha önce sildiğim için ben daha fazla bir şey bulamıyorum. Şöyle C T R deyip delete yap. İçindekilerin hepsini siliyoruz. Yavaş yavaş gidelim. E, tane tane atacağım size. Arkadaşlar tekrardan buraya şu arama kısmına geliyor. Şu alttaki arama kısmı olur. Windows yedi olur, sekiz olur, sekiz nokta bir olur, on olur, on bir olur. Hiç fark etmez. Arama yerine arka plan uygulamalar yazıyor. Arkadaşlar şöyle bir ekran önümüze gelir. Bu büyük ihtimal sizde açıktır. Biz bunu buradan, bu büyük ihtimal sizde bu şekilde, biz bunu buradan şöyle kapalı yapacağız. Kapalı yapacağız şunu. Bunu kapalı yaptıktan sonra ardından şuradan mürekkep oluşturma ve yazma bölümü var. Şu kısma geliyoruz. Şu yüzde yüz açıktır sizde. Şunu da aynı şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Bakın burada aynı şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Unutmayın. Ardından burayı kapatıyorum. Bakın burada işim bitti. Buraya bu sefer gizlilik yazıyor arkadaşlar. Gizlilik ayar kısmı var. Bu kısımdaki şeyler sizde hepsi açıktır arkadaşlar büyük ihtimal. Bunların hepsini arkadaşlar kapatıyoruz. Bunların hepsini kapatacağız arkadaşlar. Unutmayın bakın bunların hepsini kapatıyoruz. Videoyu durdurun, kapatın isterseniz. Bunların hepsini kapattıktan sonra şu arama kısmına bu sefer M C config yazıyor. Bakın M C config. Yavaş yavaş gideceğiz arkadaşlar. Anlatacağım hepinize. Detaylı bir şekilde anlatacağım. Güzel bir F P S artışı da olacak. Ondan da adım gibi eminim. Ondan yana bir şüphem yok. Bu kısmı arkadaşlar şu hizmetler kısmına geliyoruz. Buradan tüm Microsoft hizmetlerini gizle. Canlarım şimdi ben burada size bir şey anlatacağım. Buradaki işlemin amacını ben kardeşlerime söyleyeyim hemen. Arkadaşlar burada gördüğünüz kısım bizim arka planda çalışan gereksiz uygulamalarımız var. Arka planı işgal eden gereksiz uygulamalarımız var. Biz bu gereksiz uygulamaları sizlerle beraber buradan kapatacağız ki arka planı işgal etmesi ki rahat bir şekilde bilgisayarımız çalışsın ve oyunlarda daha güzel F P S alalım diye.
Buradaki atıyorum bakın ben de ben hepsi kapatmışım bu arada. Sizde mesela Google Chrome falan aktiftir. Ya da ne bileyim saçma sapan uygulama aktif. Siz buradan bunları kapatıp yapıp ardından uygula deyip tamam diyeceksiniz. Şöyle bir seçenek gelecek. Videodan, videodan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatın. Arkadaşlar onu hallettikten sonra bu kısma tekrar gelir. Bu sefer buraya arkadaşlar güç plan, güç planı seçim, seçeneğimiz var. Bu kısma geliyoruz. Arkadaşlar bunu buradan yüksek performans yapıyoruz. Size dengeli yüksek perf yüksek performans yapıyoruz ya. Ardından burayı kapatıyoruz. Bu sefer bakın benim ekran kartım A M D. Sizde Nvidia olur. Nvidia bilmiyorum, ben A M D üzerinden birkaç işlem göstereceğim size. A M D sözlüğe giriyoruz. Arkadaşlar buradan e, oyun kısmına geliyoruz bakın. Sizde hatta oyun kısmına değil, şurada ayarlar kısmına geliyor. Burada güncelleştirmeleri kontrol et kısmı var. Burayı kontrol edeceğiz arkadaşlar. Kontrol etti. Driver'ımız güncel. Tamam, güzel. Oyun kısmına gelelim. Ekran kartları kısmı var. Canlarım videoyu burada durdurun. Buradaki aynısı neyse onu da A M D'nin yazılımında şunu yapacağız. Bakın gecikme önleme etkin devre devre dışı, devre dışı, devre dışı, uygulama bitirmesi kapalı. Gelişmiş açıyorum. Devre dışı, devre dışı, çoklu örnekleme. Bakın hepsinin aynısını yapıyorsunuz. Performans etkin olarak burası. Bunlar aynı şekilde yapıyoruz. Ekran kartı olacak, sıfırlama gecikleştir falan filan. Bunlar hepsi aynısını yapıyorsunuz canlarım. Unutmayın, aynısını yaptıktan sonra buraya kapatıyoruz. Burada işimiz kalmadı. Son bir işlem, son iki işlemimiz kaldı. Burada görev yöneticisi kısmına geliyoruz canlarım. Bu kısımda arkadaşlar başlangıç kısmına geliyoruz. Arkadaşlar şimdi buradaki konuda ne biliyorsunuz? Bakın bunun F P S ile alakası var mı bilmiyorum. Bence olabilir de. Yani bence de az da olsa faydası vardır ve bunun F P S'te ziyade, ziyade bilgisayarınıza bir faydası olacak. Arkadaşlar şimdi burada gereksiz uygulamalarımız var mesela. Ya gereksiz demeyelim de kullanmadığımız uygulamalarımız var mesela. İşte bunlar etkin ya. Mesela atıyorum bilgisayar başlayınca bazı kardeşlerimiz bilmiyor. Hani aniden uygulamalar çıkıyor falan işte. Biz bunları kapatalım ki bilgisayarımız rahat bir şekilde ve hızlı bir şekilde başlasın. Hem bunları açtığımız vakit bilgisayarımız yavaş bir şekilde başlar arkadaşlar. Ağır bir şekilde kendine gelir. Onun için buradakiler devre dışı bırakalım. Bakın etkinmiş. Devre dışı bırak abi. Maksat ki başta, başta açılmasın ki rahat bir şekilde oyunumuzu oynayalım. Tamam, burada işimiz bitti. Bu sefer buradan şu e, şey kısmına geliyoruz arkadaşlar. E, şu kısma geliyoruz. Sağ tık özellikler diyor. Gelişmiş sistem ayarı kısmına geliyoruz. Buradan ayarlar diyoruz. Bunu en yüksek, en iyi performans ayarlar yapıyorsunuz. Ardından uygula değilse ben uygula demeyeceğim tabi. E, kayıtlı olduğum için kaydı kesebilir ondan dolayı. Bunları yapıyorsunuz. Yani oyun içi bir ayar göstermedim. Yani oyun dışında size ayrıyeten bir ayar gösterdim. Bunu da yapın arkadaşlar. Oyununuzdan güzel bir şekilde F P S artışı olacağından eminim. Çünkü yapabileceğimiz ayarlar bunlar. Tabi daha detaylı ayarlar var. Kardeşlerimiz videosunu çekmiş. Onları da izleyebilirsiniz. Benim göstereceğim ayarlar bu kadardı. Umarım videom işinize yaramıştır. İşinize yararsa yorumlarda belirtip ve kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.